Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma Meral. Bugün yine yeniden karşınızdayım. Yanımda yine çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onunla bölümü ve üniversite hakkında sohbetler gerçekleştireceğiz. O zaman onu da daha fazla bekletmeden hadi başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz Zakire, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
Ben Zakire, e, yirmi bir yaşındayım. E, radyo ve televizyon programcılığı mezunuyum, ön lisans mezunuyum. E, Ayvansaray Üniversitesi'nde, şimdi adı Topkapı Üniversitesi oldu.
Hı hı.
E, Topkapı Üniversitesi mezunuyum. E, bir yıldır da yaklaşık e, bir kanalda çalışıyorum.
Şimdi sana çok önemli bir soru soracağım. Hazır mısın?
Gönder gelsin, hazırım.
Sorum şu. Dersleriniz nasıldı? Keyifli miydi? Bunun yanında uygulamalı dersleriniz var mıydı? Eğer varsa neler yapıyordunuz?
Şöyle, e, bizim yaklaşık bir dönemimiz pandemiye gitti.
Hı hı.
Yani kayıp bir dönemimiz.
Hı hı.
Ama onun dışında e, hocalarımızdan kaynaklı olarak, yoksa e, Ayvansaray Üniversitesi'nin açıkçası ekipman sağladığı herhangi bir durum yok okulda.
Hı hı.
E, biz kendimiz kamera götürerek e, veya işte başka şeyler yaparak e, o uygulamaları telafi etmeye çalışıyorduk kendi nezdimizde. Kurgu programları öğreniyorduk. E, okulda bunlardan e, yararlanıyorduk. Onun dışında bahçeye, e, kampüs alanına çıkıp e, kısa filmler çekiyorduk. Kendisini senaryomuzu yazıyorduk. O şekilde e, kısa filmler çekiyorduk. Veya işte e, hocamız bize bir konu söylüyor ve biz o konudan e, bir senaryo üretip onu çekiyorduk. Kısa film, yani beş dakika, işte üç dakika gibi filmler çekiyorduk. Bu anlamda açıkçası okuması e, ve yapması keyifli e, bir ders, bir alan.
Hı hı.
Ama onun dışında dediğim gibi e, bize bu konuda okulumuzun sağladığı herhangi bir imkan vesaire yoktu.
Hı hı. Zakire, şimdi senin az önce verdiğin cevaba istinaden e, bir soru sormak istiyorum. Normalde özel üniversiteler dersleri için hani araç gereçleri tedarik eder. Yani ben böyle biliyorum. Ama sanırım bu uygulama sizin üniversitede yok.
Evet. Yani şöyle ki e, bizden önceki dönemlerde e, bir stüdyo varmış.
Hı hı. Hı hı.
Stüdyoda gerekli alet, edevat, ekipman tabii ki varmış stüdyoda.
Hı hı.
Ama bizim dönemimizle beraber ne yazık ki biz bunu göremedik.
Hı hı.
O yüzden e, dediğim gibi az önce soruda verdiğim cevaptaki gibi e, biz çekeceğimiz kısa filmlerde olsun e, veya işte kullanacağımız projelerde olsun hep kendi ekipmanlarımızla e, bir şeyler yapmaya çalıştık, projelerimizi bitirmeye çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki şöyle bir şey vardı sadece.
Okulun belirli bir iki üç tane kamerası sanıyorum vardı ve bunu imza ala, imza vererek e, bu şekilde kamerayı temin edebiliyordun ama onun dışında herhangi bir ekipman sağlamıyordu.
Hı hı. Bir diğer merak ettiğim soru da şu. Bölümünde tez mi var yoksa bitirme projesi mi?
Şöyle, ben bitirme projesiyle mezun oldum.
Hı hı.
Bitirme projesinde de şunu yaptık. Ee, bir belgesel çektim ama e, istediğin şeyi yapabiliyordun tabii ki.
Hı hı.
Bir program e, çekebiliyordun, bir radyo programı yapabiliyordun ama ben e, belgesel çekmeyi tercih ettim.
Hı hı.
E, belgeselde de e, Garipçe'nin genel yapısını anlattık.
Hı hı.
Garipçe'nin gidip e, muhtarıyla konuştuk. Kadın bir tane muhtarı vardı, çok tatlı bir kadındı. E, oradaki köylülerle konuştuk. Aslında Garipçe bildiğiniz üzere bir köy.
Hı hı.
E, oradaki insanlarla konuştuk. Oradaki insanların tabii ki şikayetleri çok fazlaydı. Biz tabii siyasete girmeden daha çok onları yapmaya çalıştık. E, ama dediğim gibi işte belgesel çektim ve bitirme projesiyle mezun oldum.
Hı hı. Bu arada ben şöyle bir şey var. Ben seni gerçekten bu konuda başarılı buluyorum. Hatta Zakire'nin bir iki tane böyle projesini izledim. Bence devam etmelisin bu arada. Gerçekten çok güzeller. Sen bunu bir düşün.
Öyle. E, ekip çalışmasıyla yaptığımız şeylerdi tabii o. Yani mesela bizim bir tane dediğin gibi bir tane daha projemiz var. Onda gerçekten çok keyif aldım. E, Bayrampaşa Halinde e, bir tane e, belgesel çekmiştik. Orada artık e, haldeki çalışanlarla aile gibi olmuştuk. Gece on birde gidip akşam bir buçuk ikide, gece bir buçuk ikide çıkıyorduk halden. Yani hani gelin çay ısmarlayalım falan, o öyle şeyler vardı. Çok keyifli çalışmalar oluyordu. Kurgusu, işte röportaj esnası da olsun. E, keyifli çalışmalardı yani benim için de. O yüzden ekip çalışmasıyla böyle şeyler yapmayı seviyorum yani senin dediğin gibi. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Aslında şey, bu sayede şunu anlıyorum ki ben okullarda e, uygulamalı dersler çok daha önemli aslında. Çok daha şey katıyor mesela.
Evet, kesinlikle öyle. Yani e, o programlar, belgeseller olmasaydı, yani ben açıkçası şu an dediğim gibi bir kanalda çalışıyorum ve bu e, teknik anlamda birçok bilgim uygulamalı derslerden geldi senin de dediğin gibi.
Hı hı.
Uygulamalı derslerin e, sözlü ve e, terimsel derslerden e, etkisi çok daha fazla oluyor e, kişide.
Aynen.
Uygulamalı dersler insana, öğrenciye daha çok diyeyim, daha çok e, şey katıyor diyebilirim.
Hı hı. Zakire, benim bir diğer sorum da şöyle ki, e, bize biraz üniversitenden bahsedebilir misin? Yani bütün bölümler ana kampüste mi toplandı yoksa diğer ilçelerde de farklı bölümler var mı?
Şöyle, e, şu anda ana kampüs e, Kazlıçeşme yerleşkesi.
Hı hı.
O da Marmara'ya çok yakın bu arada. beş altı dakika civarı. E, çoğunluğu bölümler orada. Onun dışında Balat Kampüsü var. Balat Kampüsü'nde e, sanat bölümleri daha çok, görsel sanatlar bölümleri daha çok var diye biliyorum. Onun dışında Yeni Bosna e, yerleşkesi var. Levent, Levent'te de e, güzel bir kampüsleri var.
Hı hı.
Orası ama sadece Besyo için e, diyebiliyorum.
Hı hı.
Oraya da bayağı e, emek harcadılar. Bizden alıp onlara verdiler. E, bu şekilde.
Peki şey, buralara ulaşım kolay mı? Yani Kazlıçeşme olsun, diğer ilçelerdeki kampüslere ulaşım kolay mı?
Hı hı.
Yoksa ücra köşelerde mi? Yani merkezdeler mi?
Hı hı. Şöyle, Yeni Bosna'da bir kere gittim.
Hı hı.
Gerçekten ücra köşe. <laughs> İstanbul'un bir diğer ucu. Onun dışında Balat Kampüsü gayet yakın. Yani Balat, Balat'a giderken orada direkt bulabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Kazlıçeşme yerleşkesi de dediğim gibi Marmara'ya beş altı dakikalık mesafede.
Hı hı.
Ama tabii yine orası da e, bu taraflarda işte Kağıthane e, veya çevresinde oturan insanlar için yine uzak bir yer.
Hı hı.
Fakat işte dediğim gibi Marmara'ya yakın e, yerler. Levent'i bilmiyorum açıkçası ama e, muhtemelen orası da metroyla gayet yakın bulunabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Zakire, şimdi sana son sorumu soruyorum.
<laughs>
Sınava girecek öğrencilere ne tavsiye ediyorsun? Bu bölümü tercih etsinler mi?
Şöyle, bence kesinlikle çok eğlenceli bir bölüm.
Hı hı.
Ama yapmak isteyene tabii ki.
Hı hı.
Ve e, bu konuda yeteneği olabilene tabii ki. E, ama ben kesinlikle tavsiye ederim bu bölümü. Kendi üniversitemde değil tabii ki, <laughs> onu söyleyeyim.
Bölümü tavsiye ediyorsun ama bu üniversitede tavsiye etmiyorsun.
Bölümü, bölümü tavsiye ediyorum ama bu üniversitede değil. Topkapı Üniversitesi'nde değil. Şimdi çok da kötülemeyelim. Öğrencilerimiz, e, öğretmenlerimiz çok kıymetliydi. Gerçekten çok güzel aktarımlar yaptılar ama e, hocalarımdan çok memnunum.
Hı hı. Hocalarından memnundun yani.
Gerçekten çok değerli insanlardı. Ama dediğim gibi e, üniversitenin e, yetersizliklerinden dolayı e, ne kadar olabilirse artık.
Hı hı.
E, onun dışında e, gerçekten öğrenciler ne yapmak istediklerini bilsinler e, ve ona göre meslek seçimlerini yapsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki şöyle de bir şey yok. E, üniversite seçimlerini yaptıklarında, tercih ettiklerinde o bölümden devam etme zorunlulukları da yok öğrencilerin. Bölümü okuyup sonrasında başka şeyler düşünüp ona da yönlenebilirler.
Hı hı.
O yüzden kendilerini fazla kasmasınlar. <laughs> İşlerinden ne geçiyorsa onu yapsınlar.
Bence güzel bir kapanış oldu bu arada.
<laughs>
Verdiğin mesaj bence çok iyiydi.
Zakire, benim bu son sorumdu. Yani buralara kadar geldiğin için gerçekten, hani yan taraftan yine geldiğin için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Yan tarafta.
Benim için çok zevkliydi.
Benim için de öyle.
Umarım senin için de öyledir.
Benim için de öyleydi. Beni ekranlar karşısına çıkartıp bana bu fırsatı verdiğin için de ben de çok teşekkür ediyorum sevgili Fatma.
Yani ne demek, ne zaman bir şey anlatmak istersen konuğum olabilirsin tekrardan. O zaman e, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Başladık mı?
Başladın mı? Ha, başla.
Evet.
Tamam, sen kesersin.
Sen kes aşkı bak. <laughs>
Söyle, söyle, söyle.
Ama bu sayede senin ne hissettiğini anlar.
Hı.
Aynen. Evet. Bir diğer sorum şu. Ee, okulun ana kampüsü nerede ve böyle miydi ya? <laughs> Hayır, böyle başlamayacaktım. Dersiniz var mıydı?
Tamam. Tamam. Tamam.
Öyle yani.
Saçım böyle nasıl duruyor? Salak ya.
Bence böyle iyi ya bu açı. Aynen bunu sevdim.
İşte genel olarak kameranın e, nasıl çekildiği yok olmadı, pardon, <laughs> özür dilerim.
Önemli değil aşkım, önemli değil gerçekten.
Kamera nasıl çekilir?
Kameranın nasıl çekildiği. E, onun dışında e, <laughs> başka bir şey yapmıyorum. Buradan mesela kesebilirsiniz.
Tamam.
E, Balat'ta var dediğim gibi ve Levent'te yeni Bos... <laughs> Çünkü hazır olamıyor. Hazır mısın?
<laughs> Evet.
Ha.
Biz kimi
O
<laughs>
bekliyoruz o zaman?
Abi sen hazırsın, ben hazırım, o hazır.
Hazır olmayan kim?
Niye çekemiyoruz abi bunu? <laughs>